Kamran, kaçtığın bir şey mi var?
Sadece mutsuz olmaktan kaçıyorum.
Korktuğun, söylemek isteyip bana söyleyemediğin bir şey. Hava soğudu. Ben bir ıhlamur kaynatayım. Çok sıcak, dikkat et. Uyarmıştım.
Eskiden üflerdin, serinletirdin Feride.
İçimden gelmedi bu defa.
Ben sana gidelim, evlenelim dedim diye mi? Mektepten ayrılmanı istedim diye mi?
Düşünüyorum Kamran. Sana bakıyorum ve düşünüyorum. Eskiden sana baktıkça boyumun uzadığını hissederdim. Ama şimdi farklı. Şimdi sana baktığımda içim sızlıyor. Anlayamıyorum. Gözlerinin pırıltısına ne oldu Kamran?
Bir şey gölgeliyor sanki gözlerini. Eskisi gibi bakmıyorsun bana, neden?
Sana eskisinden daha çok aşık olduğum için Feride. Aşk ne kadar büyürse korkular da o denli büyüyor. Seni kaybetmekten çok korkuyorum.
Beni kaybetmek için sihirbaz olman gerek. Ya da ihanet etmen.
Senden başka hiç kimseye bakmam. Eğer ki bakarsam gözüm kör olsun.
Oyarım ki zaten ben o gözü.
Birini mi bekliyordun?
Yo.
Kim o? Kim o? Ses ver, kim o?
Yusuf ben, Yusuf.
Ne iş var bunun burada?
Ne bileyim Kamran ben, ne işi var burada? Hayrola?
Buradan hemen gitmemiz lazım.
Niye?
Nedenmiş o? Nereye, niye gidiyoruz Yusuf?
Konağa. Konağa gitmemiz lazım.
Birine bir şey mi oldu?
Yo, herkes iyi. Müjgan. Müjgan hasta. Onun için.
Nesi var?
Neden eveleyip geveliyorsun? Madem hasta hastaneye götürseydiniz.
Ya üşütmüş mü ne? Ama bir gelseniz çok iyi olur.
Yusuf. Başka bir şey var ve söylemiyorsun. Ha?
Ya amma sorgu sual yaptınız. Yeter. Hadi çıkalım artık.
Ben onun derdini anladım. Onun derdi başka.
Şükür iyiyim. Allah dert vermesin.
Bak Yusuf. O halde söyle, ne oldu? Hı?
Ya söyledim ya, çalı çırpısı. Müjgan hasta. Onun için. Hadi çıkalım.
Madem hasta, o halde konakta ne işi var? Hastaneye götürseydiniz.
Götürdük getirdik herhalde. Senden bilmiyorsun.
Ha.
Madem konağa getirdiniz, o zaman durumu acil değil. Sen git. Biz geliriz.
Feride?
Düz yol varken neden bizi taşlı yerden götürüyorsun?
Benim tek bildiğim yol burası.
Ha, eminim öyledir. Sana söylemiştim Feride. Oturduğumuz yerde oturalım dedim.
Kamran gerçekten abartıyorsun.
Yalan söylüyor.
Nereden biliyorsun?
Görmedin mi halini?
Gördüm. Gördüm ve çok endişelendim. Bizi böyle apar topar götürdüğüne göre Müjgan ablanın durumu çok ciddi.
Ciddi olan hastanın evde işi ne Feride? Onun niyeti belli.
Söyle de biz de bilelim.
Sen de biliyorsun da.
Kamran senin ve Yusuf yüzünden münakaşa etmeyeceğim. Ben ona inanıyorum. Kulübede bana nasıl yardım ettiğini görseydin, sen de lüzumsuz kıskançlık ettiğini anlardın.
Benim görevim buraya kadardı. Hadi size eyvallah.
Yo yo yo. Gel bakalım gel. Müjgan'ın belki ilaca ihtiyacı olur. Bir koşu alıp gelirsin. Hadi.
Aa, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nerede Müjgan abla?
Bir tek onu özledin yani.
Ya yok ondan değil.
Ne bileyim, bir tek onu sorduğuna göre.
Necmiye bir baksana sen.
Yusuf hasta deyince haliyle onu sordum.
Hasta mı?
Gördün mü Feride? Savunduğun adamı gördün mü? Ben sana söylemiştim.
Neden yalan söyledin Yusuf? Hani Müjgan abla hastaydı? Yusuf, ne maksatla getirdin bizi buraya?
Sorma hiçbir şey Feride. Sorma.
Girebilir miyim?
Bir daha Yusuf'u yanında görende dahi görmek istemiyorum. Tek kelime konuşmayacaksın onunla.
Senin hatırlatmana lüzum yok. Ben gerekli mesafeyi koyarım onunla arama.
Eğer mesafeyi koysaydın bu iş bu raddeye gelmezdi Feride.
Beni mi suçluyorsun?
Çok güveniyorsun. Çok iyi niyetlisin Feride. Al işte gördün mü? Sırf biz baş başa kalmayalım diye geldi huzurumuzu kaçırdı.
Kamran ya başka bir sebebi vardıysa?
Eğer başka bir sebebi olsaydı söylerdi. Gelmişiz eve. Kendini savunamadı bile.
Kamran ne olur. Ne olur asma suratını artık. Özür dilerim.
Sen niye özür diliyorsun?
Yusuf için. Haklıymışsın.
Sen daha benim sözümü dinleme.
Söz. Dinleyeceğim bundan sonra hep dinleyeceğim.
Hep mi?
Yani hepe yakın. Hiçten biraz fazla. Yani mümkün olduğunca.
Pazarlıkçı seni.
Ama şöyle düşün. Hemen itiraz etmeyeceğim. Bir durup düşüneceğim. Acaba Kamran haklı olabilir mi diye.
E tabii bu da bir şey.
Beni mektebe götürür müsün? Malum. Neriman'la karşılaşmak istemiyorum. Gidelim o yüzden bir an evvel hadi.
Hı hı, tamam. Seni mektebe götürürüm. Oradan da ben kulübeye geçerim.
İsabet olur. Çünkü ben de senin onunla aynı çatı altında olmanı istemiyorum.
Hadi.
Ah. Ama gitmeden bir müştemilata uğrayayım teyzemin yanına.
Annem müştemilatta değil.
Nerede?
Boşandılar.
Üzüldüm. Ama olması gereken buydu. Teyzem onurunu, gururunu kurtardı. Olması gerekeni yaptı.
Hadi.
Nerede peki şimdi teyzem?
Azelya'nın evinde. Ben de onu almaya gideceğim.
Hemen şimdi gitsek ya. Yanında olmak, destek olmak istiyorum teyzeme.
Gidelim.
Gidip alacağız da nereye götüreceğiz? Hemen ev tutabilir miyiz?
Çalıkuşu?
Müjgan abla.
Necmiye söyledi geldiğinizi. Ama hususi konuşuyorsunuzdur diye rahatsız etmek istemedim. Gelmedim yanınıza o yüzden.
Teyzemi duydum.
Hepimiz çok üzüldük.
Aklım almıyor. Sanki lanetli bir değnek değdi hayatımıza. Her şey alt üst oldu birden.
Ama el birliğiyle düzeltebileceğimize inanıyorum. Sen, ben, abim, Müjgan ablam. El birliğiyle düze çıkabiliriz. Yeter ki birbirimizin umudumuzu kesmeyelim. Değil mi abi?
Annem alıp getireceğim zaten. Tekrar barıştıracağım babamla.
O gelecek mi bakalım?
Gelecek tabii. Gelmeyip ne yapacak Feride?
Kamran, onun gelip gelmeyeceğine sen karar veremezsin. O kadınla aynı evin içinde. Düşünsene. Ne kadar onur kırıcı, ne kadar rencide edici bir şey.
O kadınla aynı çatı altında olmayacak artık Feride. Neriman artık yok.
Nerede?
Gitti.
Kalıcı değildi zaten.
Hayırlısı olmuş. Biz de geç kalmadan gidelim. Saat 5 olmadan yetişeyim ben de mektebe. Hadi.
Saat 5'e daha var.
Önce Azelya'ya uğrayacağız.
Ha, tamam. Kamran, bir 5 dakika gelsene, sana bir şey danışacağım.
Bunca hengamenin içinde soramadım. Sen nasılsın? Gebeliğin nasıl gidiyor?
Nasıl olayım? Bir halimi soran yok ki. İyi işte.
Bir şeye ihtiyacın olursa, yapabileceğim bir şey varsa ne olur söyle Necmiye.
Konağı, bizi bırakma kafi. Burayı sen güzelleştiriyorsun Çalıkuşu.
Herkese, hepimize iyi geliyorsun.
Gönüller bir olduktan sonra ayrılmış sayılmayız ki.
Fakat sana burada gerçekten ihtiyacımız var.
Kızlar!
Ay kadasını aldım. Hoş gelmiş. Oo. Ay ben de konağa güneş doğdu diyordum. Meğer Feridem gelmiş. Kurban oldum.
Ay.
Ay.
Geldim, gideceğim hemen. Necmiye söyledi burada olduğunuzu. Ben de diyorum altın kızlar nerede? <laughs>
Ana.
Canım.
Bunu da yeni öğrendi. Asortiler böyle öpüşüyormuş.
Ne? Azeli Hanım da öyle yapmıyor mu? Ne işi var burada?
İşte burada.
Toz toz temiz. Siz nasılsınız? Keyfiniz nasıl?
Nasıl olalım? Bedeviden hallice işte.
He, aç mısın? O kadar vaktim yok, o kadar kalmayacağım zaten.
Olur mu hiç? 2 dakikada bir şeyler hazırlarsın. Hadi yürü kızlar.
Hayır, hayır. Yok, Kamran bekliyor zaten. Ben öyle bir sizi göreyim dedim. Hadi daha fazla alıkoymayayım ben sizi.
He gülüm. Hadi o zaman. Ay kurban oldum.
Güle güle.
Hanım görüşürüz. Ay maşallah. Kız bu iyice soğudu konaktan ha. Bak durmak bile istemiyor. He vallahi ya. Ay. Hadi.
Kamran, hadi geç kalıyoruz.
Geliyorum.
Tamam, dışarıdayım ben.
Peki ne yapacaksın? Neye karar verdin?
Konuşacağım Feride'yle.
İyi de ne konuşacaksın? Her şeyi itiraf mı edeceksin yoksa Feride'yi bir an evvel evlenmeye mi ikna edeceksin?
Bir an evvel evlenme konusunda haklısın. Belki ileride çocuğu öğrendiğinde elini kolunu bağlamış olurum. Zamanla alışır bana. Ama Müjgan, Feride'yi böyle bir çaresizliğe mahkum edemem. Ona bu kötülüğü yapamam. Benden nefret etmesini göze alamam. Hakikati ona anlatacağım. Her şeyi itiraf edeceğim. Ve bu kabusa bir son vereceğim.
Ah, nihayet. Hadi.
Feride, Azeli'ye gitmeden evvel bir konuşalım mı?
Olur.
Şöyle geçelim.
Nasıl istersen.
Gel.
Kamran Bey.
Hayrola Sait Efendi?
Ferhat Hekim gönderdi beni.
Bir şey mi oldu?
Neriman Hanım.
Ne olmuş Neriman'a?
Durum acil. Anneyle bebeğin hayati tehlikesi var. Ne yapacağımızı bilemedik. Ferhat Hekim sizi çağırdı.
Feride, hastanede acil bir vaka var. Benim ona gitmem lazım.
Ya. Peki, ben tek giderim teyzeme.
Yok, tek olmaz. Beni de bekle.
Ne olacak Kamran? Daha önce de gittim zaten.
Feride lütfen beni de bekle.
Kamran bekleyemem. Kalmak istemiyorum burada.
Ama bak öyle söyleme. Burada hala sevdiğin insanlar var. Ne olur bekle, hemencecik gidip geleceğim.
Tamam.